Ali Bey, konuştuğumuz bu şirketler, bu endeksler bayram öncesi hafif yükseldi. Bugün de yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş yükseliyor. Bu yüzde beşler bankalarda oluyor. Ama öyle bir hisse var ki endeksi uzun süre belli seviyelerde tuttu. Ama şu günlerde de geri çekiliyor. Elbette Aselsan'dan bahsediyorum. yüz otuz altı lira test edilen seviye. yüz elli dört liralar görüldü. Ama çok hızlı da giden bir Aselsan var. Hani gitmiyor demek haksızlık da olur. Ee, ama biraz daha yataylaşan, yavaşlayan bir hareket. Aselsan için artık e, her şey fiyatlandı, biraz daha bekleyecek mi demek gerekir? Yoksa ara ara bu tarz düzeltmeler normal mi karşılanmalı?
Kesinlikle normal karşılanmalı. Endeksin kötü olduğu dönemde elli yetmiş bandından başlayan hareket yüz ellilerin üstüne kadar geldi. Önceki yaptığımız yayınlarda da özellikle yüz yirmi sekiz seviyesine dikkat çektik. Bu düzeltme yüz yirmi sekiz seviyesinde destek bulabilecek olursa yüz otuz beş yüz kırk bandına kadar hareket olabilir. Yukarı yönlü tepkiler verebilir diyorduk ki bu alanda yüz kırk test edildikten sonra da hafif bir geri çekilmeyle günü devam ettiriyor diyebiliriz. Burada bir testere hareketinin bir süre daha devam edebileceğini söyleyebiliriz ki bu tip hareketler sonrasında en azından fiyatı sindirmek, fiyatı alıştırmak amacıyla belirli bölgelerde testere hareketlerinin olabildiğini çokça görüyoruz bu tip hisselerde. Her şey bitti mi? Bitmedi. Savunmanın gün geçtikçe önem kazandığı bir dönemde yaşıyoruz. Aselsan da bu açıdan ön planda olmaya devam ediyor. Bu duruma baktığımız zaman da teknik açıdan da baktığımız zaman da yüz yirmi sekizler üzerinde kalabildiği sürece sorun yok ama bekletebilir. Eğer yüz elliler üzerine tekrar atacak olursa da yeniden yukarı yönlü marj açılır diye belirtebiliriz.